Arkadaşlar hoş geldiniz. Öncelikle hepinize iyi bayramlar diliyorum. Hem bayramınızı kutlamak hem de yeni Skyrim serisine artık ufaktan bir duyurusunu yapma vaktini geldiğini düşünüyorum. Modlamayı bitirdim. Yaklaşık bir aydır bununla uğraşıyorum. Vallahi bir aydır biliyorsunuz canlı yayınları e, durdurduk, aksattık falandı filandı. Yani bir aydır bununla uğraşıyorum. Bir şeyler yapmaya çalıştım. Çok stabilite üzerine çok uğraştım canlı yayınlarda oynayacağım için ve bol bol modladım. Ciddi anlamda modluyuz. Animasyonlarından tutun kadar yani dört bine yakın animasyon var şu anda oyunda. Ee, zaten bununla ilgili bir canlı yayın yaptık. Modların çoğunu tanıttım. Büyük oranda tanıttım. Ee, yayının ilk günü de yine bazı göstermeler, bazı modlardaki değişiklikleri göstereceğim sizlere. Karakteri hazırladım. Karakterimiz bu. Gördüğünüz gibi bikini armor konseptimiz var. Kesinlikle artı on sekiz bir seri olacak. Romantizm modları falan filan da kurulu. Onların da görevlerini yapacağız. Ee, ileri düzey bir Skyrim olacak. Yani yeni ilk defa izleyeceksiniz Skyrim'ı, bu seriyi izlemeyin. Ee, çünkü çok karışık gelebilir size. Ee, artık hani farklı şeyler arayanlar için, farklı ee, bir şeyler oynamak isteyenler için bir seri olacak. Başlangıcından bitişine kadar e, tamamen bambaşka farklı bir konseptimiz olacak. Zaten bunu az çok anladınız. Tarih verecek olursak cumartesi günü başlıyoruz ayın birinde. Ee, uzun bir yayın olur büyük ihtimal. Direkt başlayacağız. Haberiniz olsun. Öncesinde ufak tefek modları, ardından mod kontrol menünün ayarları, ardından da bu karakterimizle, modlu karakterimizle seriye başlayacağız. Kafamda başlarda birkaç konsept vardı fakat sonra bu aynı zamanda benim test karakterim gibi bir şey oldu. Tam bu halde değildi ama geliştire geliştire bu hale getirdik. Şimdi oyunda dinamik hava koşulları var. Şu an mesela sol üstte görüyorsunuz summer diyor. Yaz ayındayız şu anda. O yüzden hava çok sıcak. Özellikle şu an Riften bölgesindeyim. Hava çok sıcak. Zaten e, Frostfall bunu bizim için ayarlıyor. Nerede çok sıcak olduğunu, nerede çok soğuk olduğunu bize gösteriyor. Biz de e, ona göre karakterin e, giyimini, kuşamını değiştireceğiz. Yaz aylarında daha çok böyle baldır bacak açık, bikini armor, e, gözler bayram etsin. Kış aylarında biraz daha böyle kapalı, soğuk havalara uygun, e, kışlık, yazlık, ilkbaharlık, sonbaharlık falan filan kıyafetlerimiz olacak. Saç stilimizi bol bol değiştiririz. Silah kullanımlarımızı değiştireceğiz. Başta bir savaşçı karakter düşünüyordum ama e, aslında yine savaşçı bir karakter oynayacağız fakat çok yönlü bir karakter oynayacağız. Onu R P'nin ilk günü sizlere açıklayacağım. R P demek istemiyorum aslında. Yani oynayacağız abi oyunu. E, test olarak falan düşünmeyin. Testini ben zaten yaptım. Baya baya seri yapacağız bu arada. Onu söyleyeyim. E, karakterimizin maceraları. E, yeri geldiğinde savaşacak. Yeri geldiğinde aşkını yaşayacak. Yeri geldiğinde daha çok savaşacak. Yeri geldiğinde daha çok aşkını yaşayacak. E, bir karakter sizleri e, bekliyor olacak efendim. Dediğim gibi bir aydır modluyorum. E, Eski modlardan da kullandım, yeni modlardan da kullandım. Karman bir şeyler yaptım. Benim açımdan gayet stabil oldu. Uzun uzun testlere tuttum, zorladım. dört beş ejderha ile falan aynı anda savaştım. E, yeni animasyon modları sekiz on kişiye daldım falan. Yani bayağı bir testini yaptım. Ben de çok bir sorun çıkmadı. Tabii ki modda oynuyoruz abi. Yaklaşık yedi yüzden fazla mod var. Oyundan atar mı? Atar. Donmalar, takılmalar olur mu? Olur. Şu an otuz beş F P S mesela. iki K'dayız gerçi ama o şu an otuz beş F P S mesela. Bu oyun ne kadar etkileyecek, ne kadar etkilemeyecek göreceğiz. Ben kendi oynayışımda çok fazla etkilenmedim. Oyun nerelerde hata verip nerelerde hata vermeyeceğini de yavaş yavaş çözdüm. Ama şimdi böyle diyorum ama yeni seriye başlarız. Abi olur mu? Olur. Bir anda patlarız gideriz. Yani Skyrim bu. Modu kaldırıp kursam bile bir şeyler değişebiliyor. Ee, aynı modları yan yana kuralım. Sizde çalışmaz, bende çalışır. Skyrim bu. Yaparsa yapar kardeşim. Ben önlemlerini elinden geldiğince almaya çalıştım. Onu da söyleyeyim. Kamera bir sabit dur. Almaya çalıştım. Onu da söyleyeyim. Ee, ya bir aydır hazırlanıyorum ve ilginiz alakanız bu seriye çok önemli olacak ee, tabii ki. E, ilginin azaldığını hissedersem yarıda bırakırım. Benim için de bir hayal kırıklığı olur. Ne yalan söyleyeyim. Burada şimdi açık konuşmam gerekiyor. Ee, yani güzel bir ilgi bekliyorum. Bundan sonraki Skyrim'lara devam etmesini istiyorsanız tabii ki de sizlere Skyrim'a boğmayacağım. Böyle dönem dönem yapacağız. Bölüm bölüm yapacağız. Bannerlord'da yaptığımız gibi. E, oyunsuz kaldığımız dönemlerde patlatırız bir Skyrim R P'si. E, önce bu şu karakterle biraz bir oynayalım. Bir oturduğunu görelim. Böyle yine çok yönlü. Ya açıkçası şöyle. Bu benim aslında test karakterim gibi bir şeydi. Dediğim gibi yani presetini falan hazırlamıştım. Oynarken dedim böyle bir karakterle oynadım. Daha önce oynamadım bu tarz bir karakter. Böyle bir karakterle oynayayım dedim. Yaptığım şeylerden çok keyif aldığımı fark ettim. Her ne kadar test çatısı altında ne bileyim oyun yeri geldiğinde çok kolay da oynamış olsam da bazı itemları böyle kodlarla modlarla üzerime almış olsam da e, normal halinden bile çok keyif aldım. Yani niye böyle karma bir karakter oynamıyorum? Yani büyü de kullanabilen, işte efendime söyleyeyim işte yakın dövüşü falan iyi olan, okçuluk, simya, mimya falan karışık bir karakter olacak yani anlayacağınız. Ee, vallahi bakalım nasıl olacak. Dediğim gibi ayın birinde başlıyoruz. Ee, cumartesi gününe denk geliyor yanlış hatırlamıyorsam. Siz biri diyebilin. Çünkü bakmadım takvime. Cuma mıydı, cumartesiye mi denk geliyor? Siz anlarsınız yani ayın birinde, Temmuz'un birinde ee, başlayacağız efendim. Benden şimdilik bu kadar. Mod sitesi falan beklemeyin. Bu mod sitesini oluşturmak çok uzun sürer. Ona vaktim yok. E, açıkçası uğraşmak da istemiyorum. Çünkü yorucu bir işlem. Eski mod sitesinin zaten yarısını ben, yarısını Frostbale hazırladı. Son dönemlerde daha çok Frostbale ilgileniyordu. E, bu modlamada kendisi yer alamadı çünkü okulu vardı.
Ee, o yüzden biraz böyle o işler sakata bağladı yani mod listesi olayları. Ama direkt modları gösteriyorum. Zaten devamlı açık olacak arkada. Bir şey olduğunda sorabilirsiniz. Ee, devamlı zaten oyundan gir çıklar yaparız. Gösterir modları sizlere falan filan kurulum. Hani böyle tam böyle bir R P seri kafası değil de böyle rahat oynayacağımız bir şey yapmak istiyorum. Hani kendimi sıkmadan, sizleri sıkmadan yavaş yavaş, acelemiz yok. Yavaş yavaş oynayacağız. Ee, öyle daha keyifli olacağını düşünüyorum. Survival'ımız var, bilmem nemiz var, hava koşulumuz var, yanımızda manitalarımız olacak, ee, kedimiz, köpeğimiz falan. Ee, karakter zaten taş gibi. Bakmayın bu bu arada başlangıç zırhı yani Iron Armor tarzı bir e, bikini armor. Bunun daha güzellerini merak etme yapacağım ama başlangıç seviyesi için bu yeterli. Bunu bilin. Ee, sizleri doyuracağım efendim e, her konuda. İçiniz e, rahat olsun. O zaman kendinize iyi bakın. Ayın birinde görüşüyoruz. Ee, şimdilik benden bu kadar. Ee, hoşça kalın.